Tasarruf paketini dün hem Cumhurbaşkanı Yardımcısı hem de Cevdet Yılmaz hem de Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten dinledik. Burada tüm kamu kurumlarını kapsıyor yasama dışında, yani bir yürütme ve yasama ayrımı var gibi görünüyor. Yasama ayağında Numan Kurtulmuş Meclis Başkanı'nın bir çalışma yaptığını öğrendik. Hem meclis içerisine hem de işte meclis içerisinde personeli ve diğer hani milletvekillerini de ilgilendirecek şekilde bir çalışma yapılıyor. Ayrıca yurt dışı seyahatleri de kapsayacak şekilde bir çalışma yürütülüyor. Bir genelge yayınlanacak. Meclis ayağı da tasarruf konusunda neler yapacak bu açıklanacak. Cevdet Yılmaz da dünkü açıklamasında meclisin dışında tutulduğunu söylemişti. Diğer taraftan paket açıklandı ama pakette işte ne genelge var ortada ne de yasa var şeklinde de eleştiriler geliyor. Bunlar parça parça açıklanmaz, bir defada açıklanmalıydı ve ortaya da bir hani hedeflenen bir rakam konmalıydı şeklinde partilerin ekonomi kurmaylarından gelen açıklamalar var. Bir niyet beyanı şeklinde de değerlendiriliyor kimi siyasetçiler tarafından. Yani bir hukuki zemin, genelge ve tasarı da yasal zemini de birlikte açıklanmalıydı deniyor. Dün Cevdet Yılmaz bu konuyla ilgili yapılacak yasal düzenlemenin hızla meclise sunulacağını söylemişti. Genelgenin de Cumhurbaşkanı'na bu hafta içerisinde ileteceğini söylemişti. Yani bu hafta içerisinde biz genelgenin çıkmasını bekliyoruz. Yasal ayak konusunda da burada özellikle bir idari yaptırımlar var, cezalar verilecek, para cezaları var. Bu cezaların nasıl kesileceği noktasında bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Muhtemelen bu meclise sunulacak yasa teklifinde yer alacaktır. Çalışmalar da hemen başlayacak gibi görünüyor. Yarın külliyede meclise sunulacak yasa teklifine ilişkin bu tasarruf tedbirlerini içeren pakete ilişkin yasal zemini oluşturacak teklif için çalışmalar başlayacak. Hedeflenen gelecek hafta içerisinde meclise bununla ilgili bir teklifin gelebileceği dile getiriliyor. Yani hızlı bir süreç işletilecek. Diğer taraftan siyasete baktığımızda yansımaları nasıl oldu dersek, Özgür Özel, CHP Genel Başkanı, özellikle bu çalışanlar noktasında eleştiriliyor paket. 3 yıl boyunca emekli olanlar kadar kamuya çalışan yeni personel alımı yapılacak. Bir de uzaktan çalışma var. Bunların özellikle işte emekçileri, çalışanları vuracağı paketin bu yönünün riskli olduğunu dile getirdi CHP Genel Başkanı Özgür Özel. Diğer taraftan meclis ayağında hazırlanacak Tasarruf tedbirlerine de destek vereceklerini dile getirdi. Diğer taraftan da tabii bu vergi ayağına dikkat çekti. İşte eğer dedi bir tasarruf yapılacaksa gelirleri artırma noktasında dolaylı dolaysız vergiler dengesinin işte kurulması gerektiğini dile getirdi. Diğer taraftan İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun da açıklamaları vardı sosyal medya üzerinden. O da iktidar bir şov yaptı dedi. Şov olarak değerlendirdi paketi. Pakette işte memur servisleri kaldırılıyor ama ihale şampiyonu şirketlere milyar dolarlık vergi borçlarına ilişkin bir düzenleme bu pakette yer almıyor dedi. Yine külliyeye dönük, oradaki giderlere dönük eleştirileri vardı. Genel hatlarıyla bu şekilde değerlendirildi. Bugün mecliste grup toplantıları var. Yine MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve DEM Parti'nin grup toplantıları var. Tasarruf paketi yine siyasilerin gündeminde olacak. Bu pakete ilişkin siyasi mesajlar bugün verilecek.